Bir kol bir kalpten daha mı değerli dedi genç şair. Bir kol bir kalpten daha mı değerli? Şair hüzünlü, toprak sevinçli. İçeride hava serin, dışarıda rahmet çiseliyor. Hayran hayran seyrediyor genç şair nurun toprağa düşüşünü. Oynak bir çingene gibi sevinçli toprak bu kavuşmaya, yağız bir erkek gibi karşıladı nuru. Ustadır sözde, bilgedir genç şair. Nedense kelimelerin takatı yoktur bu bahiste. Dünya hududunu aşan, limanı olanın aşkını, vatan da vatan inlemelerin hikayesini yazamadı. Toparlanıp gidiyoruz genç şair. Bundan böyle keyfimize bakacağız dedi. Anlamalısın genç şair. Anlamalısın. Bazen bir kolun bir kalpten daha değerli olduğunu.